Demirci kasabasından herkese selamlar, sevgiler, sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı günler. At at öyle at da ben alayım. Demin ben de öyle attım. Poşet yokmuş da. Ama o kıpkırmızı kızarmışsın. Nasılsınız sevgili takipçilerim? İnşallah herkes iyidir. Biz de iyiyiz, yine koydayız arkadaşlar. Hafta sonunu iple çekiyor, kendimizi koya zor atıyor vallahi. Hem kankilerime dayanamıyorum, hem koya dayanamıyorum. Bugün de bizim aşağıda mangal yapıyor. Cennet de bize salata yapıyor. Kavunumuzu ne kesiyor burada. İyi ki var cennet kızımız da, elimizin maşası vallahi. Bir salata yapmış, inciler gibi döşemiş. Kavunumuzu da kesiyor. Ben de yukarı çıktım siniyi çatalları ayarlamaya. Aşağıdakiler de inşallah yakmazlar. Şöyle çatalımızı neydi koyayım. Kaşığa gerek yok değil mi?
Yok.
Başka bardak koyacağız. Kaç kişiyiz? iki, dört, beş mi? beş, altı mı?
Altı. Ne altı?
İki karı koca biz. He, altı. İki karı koca da siz. <laughs> Aydın her zaman aydın olmuyor ya. O aklıma gelmedi. Şimdi duysa ne kadar diyecek beni. Saymıyorum diye. Her zaman tek ben oluyordum. Dört, beş. Elimde telefon var. Bardağımız da tamam. Çayımız da semaverde demleniyor. Şeyin üstüne de bir kahve koysak iyi olur da çay.
Közde mi neydi?
Ee, değil mi?
Güzel olur aslında.
Önce kahveyi mi içsek? Dur ben bir aşağı ineyim geleyim.
Tamam.
Şu cezveyle anca mı olur kahve? Şundan anca olur iyi.
Şu da olur aslında.
Pek mi?
Cezveler ne kadar?
Yeter mi o?
Aynen şu yeter.
Bilmiyorum işte kaç kişilik. Elim ayağım dolaştı.
Ha, o yeter.
Şunu da indireyim, kahveyi de içine koyuvereyim. Ateşine de bir de kahve koyalım sevgili takipçilerim. Buyurun gelin. Hep beraber yakın olan bekleriz. Şekerimizi de koyalım bir daha. İnip çıkmayalım, merdiven mahvediyor adamı. Sığacak mı çay var? Ben bir kapatayım şu.
Hadi konuş.
Haydi bir iki üç başladı.
Şurayı göstersene.
Nereyi? Gösteriyorum.
Yine bana verdiler bu işi arkadaşlar. İşte delinin, aşta delinin.
Deli misin sen?
Benim bildiğim erkekler yapar bu mangalı.
Ben mangal yapmıyorum.
Bir şişe de su getir kızım.
Mangal olsa dolapta var mı?
Vallahi benimki yapacaksa kendisi yapsın. Ben de yerim, hiç uğraşamam.
Hazırcıyım.
Ben hazırcıyım.
Ben de hiç yapamam.
Evet.
O zaman yemeyelim de boş ver.
Ha, iyi.
Nurcan'ın saçını kıkladık bugün. Siltakladık.
Cennet su da getir su.
İnşallah devamı gelir.
Dolapta vardır istersen. Onun şeyi bilmiyorum. Yoksa da şundan da içelim.
Bizim derdimiz su ya.
Niye ben oruç açacakmış kız?
Uçtu.
Cennet yengeye döndür de selam göndersin.
Cennetin gel.
Buyurun mangala.
Tiye annelerim de.
Oğullarına selam göndersin.
Canlarım, can dostlarım, buyurun mangala.
Bin kişi izlemiş Cennet yenge senin videomuzu. İnşaat, inşaat videosunu.
Evet. <laughs> Onda bura biriktik mangal yiyelim
Patlıcanları niye soymadınız bacı?
Ya yiyelim de siz patlıcanlıyı soyarsınız.
dedik.
Sabırsızlandın iyi.
Yok ya acıktık, saat kaç oldu?
Zaten biz mangal yerik. Şimdi patlıcan yerik.
He.
Devam mı?
Bu kadar bardağı niye getirdin ya kız?
Ben dedim.
Devam mı?
Her zaman içecek oluyor ya yanında. Ona aldanarak
O zaman alalım mı
Ne bileyim
getirdim.
bunu?
alayım geleyim istersen.
Al geliyor ya.
Ya gerek yok, gerek yok ya.
Haydi.
Mangalımız hazır.
Gerek yok, gel.
Mangal hazır, haydi gelin.
Yolu düşeni bekleriz arkadaşlar.
Şura çekelim, haydi şöyle gelsin.
Yok yok ben alırım
Aynen.
Cennet şu yanına.
sen. Hiç hiç rahatsız olmayın.
Yo yo.
Ha, şuraya oturabilin Aydın sen.
Sen şu ekmeği bir ver.
Evet, sen geç şöyle.
Geç.
Ben ayakta şurada şey yaparım ya. Orada oturamam ben.
Ayakta olmaz ya. Şuraya otur.
Oraya hız geçsin.
Ya gel ya.
Mini bahçemin manzarasında sevgili takipçilerim.
Haydi. Oo, yumuşak.
Yemek yok.
İyiymiş iyiymiş.
Patlıcana devam edin siz.
Şey, onu neye koyacak şey yapınca? İşte yiyesim yok vallahi benim.
Niye?
İyi ya iyi.
Ne bileyim canım istemiyor ki.
Hadi bırak şu telefonu da.
Hadi Cennet. Ne duruyorsun?
Cennet haydi.
Al şu patlıcanları koy da sıcağında bir şey dursun.
Ver. Üstüne mi?
Ee?
Şey edelim.
Hı.
Ha, sıcağında bitsin.
Koy koy gitsin. Akşam bilirsiniz.
Vallahi. Başka adama vermiş böbreğini, başka adam da Ali'ye vermiş.
Sev. Değiş tokuş mu yapmışlar?
E, ben patlıcan yiyorum. Buyurun arkadaşlar. Gelin.
Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Gözümüzün önü açıldı. Şimdi de bahçede çay keyfi yapıyor.
Oh bir oturayım, yoruldum. Beni yordular vallahi bunlar.
Buyurun gelin. Sobada çay, sobada kahve.
Semaver'de çaydı.
Ne güzel semayede çay. Buyurun gelin, sizi de çağırıyor.
Semaye'de. <laughs> Semaye'de. Şey Cennet, onu şeye koyalım dur.
Neyi?
Şu, şu içine.
Ha?
Kahvemizi de hazırladık. Şuraya koyduk mu orada?
Ben de patlıcan yiyorum.
Unutma ama taşırma.
Tamam ben buradayım.
Sen şuraya otur, o hemen kaynamaz. Gel. Azıcık sonra bakarız.
Ben de patlıcan yiyorum. Buyurun gelin.
Çaylarımızı dolduralım.
Çekim mi yapıyorsunuz?
Hı.
Ya bu ağzıma kadar
Nuriye'nin telefon versene.
Çay saatine buyurun sevgili takipçilerim.
Buyurun. Nereye atayım ki?
Bahçeye atıver, gübre olsun. At at. Hah.
Hı, kedi işi. Buyurun can dostlarım.
Vah. İyi götürüyor bu işi vallahi bu can dostlarım diyerek. <laughs> Daha ben hiç diyemedim. <laughs>
Gelin hele daha bir pakır mangal kaldı, siz de onu yiyin.
Nereden oluyor acaba can dostum?
Can dostlarım haydi.
Tabii can dostumuz, ailemiz artık onlar bizim.
He. Çek.
Vallahi hiç görüşmesek de sanki kırk yıllık arkadaş gibi konuşuyor buradan. Takipçilerimle, yorum yazanlarla.
Hünkâr şuyun Ayşe diyor ki, hiç bilmeden şey, şeyin orada konuşuyorum şeyin azın diyor.
Ayşe mi?
Ne, hünkâr şuyun İmmanın gelini.
Hmm.
Meşhur oldun meşhur.
Ne öreyim, bizim YouTuber'ımız da o diyeydin.
Meşhur meşhur.
Gittim yorgunum. Bu anda arkadaşlarım yoruldu diye mangal yaktı bana. Buyurun can dostlarım.
Sevil yenge izliyor ya. O sürekli can dostlarımdır.
Ee, çok seviyorum Sevil. Güzel video çekiyor.
Hmm, ben de çok seviyorum.
Yeşilliği de çek.
Buradan selam olsun Sevil'e. O izlemiyordur ya. Koy havası, bahçe keyfi.
Çay yok orada içseydik daha rahat olur.
<clears throat> Çıkaralım mı?
Açık hava daha iyi değil mi?
Hı?
Burası daha iyi be.
Açık hava daha iyi.
Bence de şimdi semaveri çıkaramayız ama. Çayımız da demlendi arkadaşlar. <clears throat> Anam elim yandı. Oo, bir sürü çay demlemiş.
Bu ne? Usta çabuk bir de sildim.
Aa, burada burada. Islak çapıt. <laughs>
İçelim. Şunu da götür yukarı bir tane al.
Dur ben işe şuraya koyuver de hepsini bir çıkarırız.
Yok yok götürürüm ben.
Cennet inip çıkma.
Al al. Al al. Buyurun bir tanelerim.
Koy şunun üstüne.
Şuraya koyuver.
Ne güzel yaptık. Siz de buyurun gelin.
Çaylarımızı bir doldurayım ben.
Sevgili takipçilerim, tek, tekrar merhaba. Arkadaşlar aşağıda yemeğimizi yedik. Şimdi oraları toplayacağım. Çayımızı içtik. Cennet kızımız bir de bize kahve yaptı. Onu da içtik. Şimdi biraz kapının önünde akşam molası yapıp ondan sonra da geçeyim buraları toplayayım. Biraz beklesin bakalım orası.
Ama ağlayacak gibi.
Şimdi de kapı önü keyfi yapıyor sevgili takipçilerim. Şöyle bir de küçük prensesimiz var.
Hı, kalk, kalk.
<laughs> Nasıl güzel.
Allah sevsinler senin ağzını yüzünü.
Ay çok güzel.
Görse kendini.
Aynen kendini göremiyor ki.
Bu da mahallemizin küçük prensesi sevgili takipçileri. Biblo, biblo.
Bakalım ama. <laughs> Yazık kız.
Bana da verdi.
Adını. Sana da mı verdi?
Hı.
İyi bak seni çekiyor emmin.
Çekiyor.
Kız, kızına selam sal.
Konuş, konuş.
Ebru ama.
He, torunlarına.
Sal.
Bu da emmimin oğlu sevgili takipçilerim.
Sal da görsün seni.
Emmimin oğlu bu da.
Sal lan.
Ha.
Sal.
Hayatım
Öf, oba,
Yok bu da o.
Oo, onu gitti lan sığım Allah.
zehirledi gitti adam. Ne?
Sal lan Ebru de. Ayakkabı boyayıp geliyorum de lan.
Öf.
Ebru ayakkabı öp geliyorum Ebru.
Çocuklar neyini arıyordu?
Öpüyorum de.
Çocuklar ne oluyor çocuklar? Benim yirmi öp.
Ha ki.
Bu da amcamın oğlu sevgili takipçilerim. Ayakkabı boyar böyle koyda.
Var mı varcık ayakkabı?
Yok, sağ ol.
Aman minik kuş.
He? Yeter, ekmek parası çıkardık. elli altmış aldık.
İyi yeter.
Günlük alıyor musun elli altmış?
Dün yüz on beş aldık. Şu anda işte şu anda elli altmış yetmişi buldu.
Oo, maşallah.
Yarın pazartesi, yarın daha çok alın.
Yeter.
Bir Ramazan yanına gidiyorum çalışmaya, yiyeyim.
İyi boyuyor diyor ama emmi oğlum.
İyi bu bana bu adır.
Emmimin oğlu iyi boyuyor ayakkabıyı diyor.
Kardeşin yanına mı gidiyorsun?
He, Ramazan telefon açtı sabahından da birader araba şeyime haş makinesini kum atacağım, kirecini atacağım, geleceğim dedi.
Hı.
Hmm.
İyi, boş.
Sabah erken çıktı dedi.
Orada çalışın, akşamları da bunu yapan bir sürü para kazanın.
Akşam işten gelip nasıl ayakkabı boyayacağım?
Boyayaman mı?
Yorgun yorgun.
Aynen.
Ha gitmediğin zaman boyan o zaman.
Ha gitme zaman bu arada.
Hiç çoktan iyi.
Yani.
Geçen anam mezarını suladım ben. Ne Valla Şirin mezarını suladım.
İyi, eline sağlık.
Ne güzel.
İyi.
Ondan sonra bizim dairenin o suladım.
Hı.
Sordun mu ne oluyormuş?
Hı?
Şahsen Allah'dan sordun mu ne oluyormuş?
Ne bileyim ot, yatıyor.
Oturuyormuş diyeceğim.
Oturuyorum yatırıyor mu? Yatıyor mu? Bilmiyorum ki.
Bir konuşaydın mı ne oluyor?
<laughs>
O seni duyarmış bir konuş bir diyakine be.
Tamam.
Şahsine kalan kalk geldi.
Rast gelsin.
Sensiz tadı yok mahallenin diye.
Ee, bana
Sanki annesinin o tarafa gittiğini biliyormuş gibi. Bak hele nasıl
Arabalar gidiyor herhalde ona bakıyordu.
bana yemek verirdi, kömür çektirirdi, odun çektirirdi. Allah. Ara sıra ciğer serdi benden.
Cimcime, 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 cim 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 cimcime.
Allah. <laughs>
Sana günde yemek verirdi gel Pevliyen yemeğini götür diye.
Bana telefon açardı, gel yemek vereyim diye.
Gülüşünü. Ha, cim cim cimcime.
Her gün gel yemeğini götürdürdü iyi oruçta.
He, a, şeyin, Ayşe'nin kızı, şeyin Dudu'nun kızı veriyor yemeğe.
Ne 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 ne.
İyi. Bizim mahallemiz adamı perişan etmez canım.
Cansu, Cansu veriyor.
İyi pişiriyor mu?
Hey, haydi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Cansu iyi pişiriyor mu?
Cansu pişiriyor, o hem de acılı pişiriyor.
Bak ağzına göre pişiriyor demek ki.
İyi diyor konuşma haydi.
Ne? Ne?
Tuana olmaz mı?
İnsan kardeşini verir mi Tuana?
Verir o.
Seviyor musun kardeşini?
Başından satmaya yer oturuyor bana.
Sevmiyor musun? Hii.
Bizimkiler hiç durmadan çöpe koyuyor Fatma.
Bu da baksana ı, ı diyor, sevmiyorum diyor.
Allah. Götürün çöpe, götürün çöpe. Çöpten öğreteceğiz.
Ne kadar da boncuğun var Tuana senin.
Ee, çöpe atacağım.
Nasıl güzel boncuğu var ama Tuana'nın.
Çok yakışmış değil mi?
Kendisi de güzel. Fındık kız.
Tuana. Bir şöyle et şura, şöyle et şura, şura.
Bak bana. Bay bay hadi şura.
Bay bay et kızım.
<laughs> Allah'ım yerim seni. <laughs>
İyi de et. Merhaba de Tuana. Merhaba de.
Al şimdi çıktın.
Gel bana gel de nasıl görür.
Boşuna dönme, çıktın. <laughs> Aile boyu çıktınız.
Daireye doğru geziyor.
Kız tabii ama şey mi o çocuk oyuncağı mıymış? Havası bozuk ona bir git kız gelmesin. Sabah ben diyeceğim.
Ah cennet süslenmiş geliyor bile.
Aynen. Kalk yeleğim de gelmiş.
Kalk.
Geliyor geliyor.
Senin kostümü de getirmiş.
Geliyor.
Kendi bilir ya aman adamı bari yormasın.
Ben ne giyeceğim, şuna mı gideyim?
Ne?
İstedin mi benden? Yok istemedim.
Lan dur. Gittin gayrı.
Şehnaz'dan al.
Deseydin getirirdim.
Hiç yeleğim yok burada vallahi.
Kız tamam da ben şey derim.
Terlik diyorum kız yelek.
Ha.
Tamam biliyorum da gittin gayrı.
Hı?
Ben taktım ya.
Yo yo.
Nasıl tatlıymış.
Fatime niye çıkmasın? <laughs> Yanımda ya, çekemiyorum. Akşam sohbetimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Bu da Kapçı Fatih'imizin hanımıdır.
onu da onu da tanıyorlar gayrı.
Bilmeyen yok ki bizi. Ee,
Bizi bilmeyen yok.
Bana? Bu kim?
Mihrimah yengem de çıkmış oraya.
Dondurmayı yedin mi? Dondurmayı yedin mi? Olmaz olur mu? Yok diyorlar inatlarına.
Şeyde kimi de kız bulamamış.
Adam yerini demiyor, nasıl fena.
Hı.
Fadime Ana diyor ki Ayşe gitmiş de bulamamış diyor Sevil'in evini oraya diyor.
He.
Ama oraya hücum ettiler. Oraya evvelsi gün toplandı.
Cennette dedi ya, ele de demirci koyun adamı diye.
Sevil beş torba toplamış oldu.
Dur, şuraya gel, şuraya gel.
Bizim Sevil beş torba topladım dedi.
Gel, tamam tamam, bu tarafa gel.
Çıkma yok ha.
Yaklaş buraya ha. Araba çarpar. Ha?
Fatma sen bu çocuğu bunlara ver yavrum.
Minnak kızım benim.
Cennet avutsun bunu yavrum.
Böyle böyle çeker mi?
Neyi?
Hey.
Böyle yap, yaparak.
Evet, çekiyorum şimdi sen öyle yaparken. Ablalara kızımı böyle yaparken çekecekmişsin.
Cennet havası çok iyi.
Tabii abo fena.
Şimdi çekiyor mu?
Hı hı.
Ha, bilememişsin ben.
Şurada, şurada çekilir.
Ha.
Öyle çekilir işte.
Ben yanlış açmışsın.
İşte böyle.
İşte böyle.
Ha.
İşte böyle çekiliyor. Sen bilemiyorsun.
Ne bileyim ben, bilemedim. Önce deseydin.
Şöyle.
Öyle de çekeyim. Düşen ama arkaya.
İşte şurada çeker.
Tamam, ben seni takip edeyim haydi.
Ha, te borcu vereyim de bir de ütü masası alayım.
Şöyle.
He, öyle de çekiyor.
Şöyle çeker mi?
Aldım daha cennet yastığı yatırıyor masaya koymuyor da.
Böyle de mi çekiyor?
Masayı tam taşıyacak ya.
Masada evde şurada.
Şöyle de mi çekiyor?
Ya masamı taşıyacak.
He, öyle de çekiyor.
Ne aldırdın ya?
Bir.
Ütü masasını ben de bir erinirim açmaya.
Vallahi.
Bir bez seriveririm halının üstüne.
Oo.
Yeter mi Tuana?
Dedesine gitti. Annem.
Hah, gelinimiz de geçiyor.
Şuna da bir çorap, şuna da bir şeyler.
Haydin bağlım düğüne.
O da içeri aldı yazar. Anne sen onları bizim gerekiyor. Sen bunları gittin mi? Gitmezler. Neden bulacak?
Düğün sezonumuz bitmedi arkadaşlar. Daha gördüğünüz gibi devam ediyor.
Sen bir diye alın olmazsa onlara bir şey al.
Ey!
Sen bir diye alın.
Neyi?
Kadehi.
Kime vereyim?
Ona diye ama şunu aldım.
Kız kocasına öyle diyor.
Aydın'a Aydın'a dedi.
Aydın'a dedi kız.
Kime vereyim?
Böyle saçı takmış. Buna da bir eldiven takmış. Bu nasıl kız? Anasında bir şey yok. Yok. Arabada.
Tekrar merhaba sevgili takipçilerim. Arkadaşlar aşağıdaki hanımlar otururken dayanamadım, bulaşıkları koydum, ben de yanlarına çıktım. Bir kapı, kapı önü sohbeti yaptık aşağıda biraz. Burası da böyle toplanacak duruyordu. Bu arada akşam da oldu zaten. Çıkayım dedim şu bulaşıklarımı bari toplayayım. Şöyle makinayı boşaltayım, bulaşıkları da yerleştireyim. Çünkü Aksaray'a döneceğiz sevgili takipçilerim. O yüzden acele acele bulaşık yerleştiriyorum. Bugün de günümüz böyle geçti arkadaşlar. Güzel bir gün geçti. Allah'ım bugünümüzü aratmasın. Makine öyle bir aksi yerde ki şuradan alıp şuraya koyamıyor. İlla bir masanın üstüne konulacak, ondan sonra yerleşecek.
Hala konvoy gidiyor. Düğünleri bitiremedik sevgili takipçilerim. Bugün yine düğün var. Şuralarımızı toplayalım. Ondan sonra da düğüne gidelim. Allah nasip ederse ondan sonra da evimize gideceğiz Aksaray'a. Ben şuraları toplaya durayım. Arkadaşlar düğün salonu yakın olduğundan müzik açıldı mı evin içinde gibi duyuluyor. O yüzden müzik açıkken çekemiyorum. Kapatmak zorunda kalıyorum. Şunları da makineye koydum mu sıra aşağıya geliyor. Daha aşağıyı da toplamadım. Vallahi biz bayanlar lafı nerede gördü oraya koşuyor. Aşağıda kadınları görünce aşağıyı, aşağının işini de koydum. Buranınkini de koydum. Şu çöpümü de çıkarayım şöyle. Duyuyor musunuz sevgili takipçilerim konvoyu? Mutfak dar olduğundan onu oraya, onu oraya. Şöyle bulaşıklarını alayım. Ondan sonra da makineye dizeyim. Bulaşıkları da yerleştirdim sevgili takipçilerim. Şunlar da makineye sığmayanlar. Bunları da çalkalayayım. Bir de aşağıya toplayayım bahçeyi. Bugün de acele olsun, böyle olsun arkadaşlar. Şimdi de çöpümü alayım sevgili takipçilerim. Şöyle çöpü de çıkarttım. Şu deterjanlı suyu da aşağıya indireyim. Sacımızı, mangalımızı da bir yıkayayım ondan güzelce.
Burası yıkılıyor.